Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Haticeyle Dikişe Dair hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kullanmadığımız gömleklerden değerlendirme yapacağız inşallah. Çalışmaya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı da beğenerek bana da destekte bulunabilirsiniz. Zil işaretini tıklarsanız daha sonraki videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bizi aynı isimle Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şimdi çalışmaya başlayalım.
Ben çalışmamı bitirdim. Yanlarını da ütüyle açtım, düzelttim. Bu arka tarafı buradan düğmeleri açarak yastığımızı yerleştireceğiz. Şöyle ölçülerini de vermek istiyorum. altmış santim boyunda, kırk santimde genişliğinde yastığım oldu. Bu arka tarafı düğmeleri olduğu için arka tarafı kullanılacak. Ön tarafı da bu şekilde, düz tarafı da. Yastığımı da geçirdim. Yastığım hafif, benim yastık küçük ama olsun, sorun değil. Şöyle de göstermek istedim geçirdikten sonra. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.